Ben de ondan aradım sizi.
Boruları falan diyorum.
Ben yolları hiç görmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Ben şimdi görüyorum şeyleri.
O zaman kim var? Cemalettin odaya vardı adamlar. Kadir, yurt var mı? Yurt.
Vallahi burayı götürmüşler sabah.
Ocaktan, ocaktan alın e, malzemeyi döküyorsunuz bir yere, döküyorsunuz yollara döküyorsunuz. Ama silindir işi yapalım başkanım, muhakkak geçirelim. Aynen öyle. Silindir gelecek, gelecek. Evet. Silindir gelecek. Buraya önce işte yarın, yarın ne olacak uğraşırsın? Yarın, yarın. Evet, bölgemizde en son olan aşırı yağışlardan kır yollarımızda e, bozulmalar oldu. Kır yolları gerçekten şu anda e, aşırı selden dolayı çok aşırı bozulmalar oldu. Bunun neticesinde de kır yollarının bir bakıma ihtiyacı vardı. E, ilçe başkanlığımızla beraber yaptığımız programda Kır yollarımızın çalışmalarına başladık bugün itibariyle. Lapseki'deki bütün kır yolların hepsini elden geçireceğiz. E, malzemeli bir çalışma yapıyoruz. Şu anda bir taraftan malzeme çekiliyor. Önden iş makinelerimiz, grederlerimiz, e, kepçelerimiz gidiyorlar. Ama bunun yanında yollardaki su borularının ve ağaçların kesilmesi gerekiyor. Vatandaşlardan tek ricamız var. Bu e, arazi yollarındaki eğer ki su borularını, kendi su borularını toplarlarsa, bir de kendilerine ait ağaçları keserlerse, kesemeyen vatandaşımız varsa, belediyeye haber verirse biz çok memnun oluruz. Vatandaşlarımızdan sadece bunu istiyoruz. Bunun neticesinde de biz Lapseki'deki bütün kır yollarının hepsini bakımını yapacağız. Yani malzemeli bakım yapıyoruz. Şu anda beş altı tane aracımızla beraber, kamyonumuzla beraber, iş makinelerimizle beraber çalışmalar bugün itibariyle başladı. En kötü yerlerden başladık, devam ediyoruz. İnşallah on beş yirmi günün içerisinde eğer ki yoğun bir yağış olmazsa bütün kır yollarımızı tamamlayacağız. Vatandaşlarımızın bu konuda bilgisi olsun. Vatandaşlarımız sadece e, yola sarkan ağaçlarını keserlerse, su borularını alırlarsa biz çok memnun oluruz. E, ben, ben bize destek olan ilçe başkanımıza, e, belediye personelimize, başkan yardımcılarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lapseki'nin bütün kır yolları bitmiş olacak, malzemeli bakım yapılmış olacak.